Yeni bir yayından herkese selamlar. HDP Kocaeli Milletvekili Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu ile birlikteyiz. Cezaevindeki çocukları konuşacağız bu programda. Sadece onlara ayırdık. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Şimdi bir fotoğraf paylaştınız. Cezaevindeki çocukların fotoğrafını. Sanırım 23 Nisan kutlamaları için özel giydirmişler çocukları, süslemişler. Bir de fotoğraf çekmişler. Ben de şu an ekrana da getiriyorum o fotoğrafı. Görünce gerçekten hani ya böyle çok üzüldüm. İçim kanadı. Ne söyleyeceğimi de bilemedim. Bir tweet attım. Twitter'da da diyorum ki cezaevinde büyüyen çocuklar, içim yanıyor onları düşündükçe, şu meleklerin kendi çocuklarınız olduğunu düşünün. Dört duvar arasında bir daha hiç geri getiremeyecekleri çocukluklarını yaşıyorlar. Bir çözüm bulunmalı. Sayın Adalet Bakanı'na da seslendim. Bir şeyler yapılmalı dedim. Şimdi neler söyleyeceksiniz? Kaç çocuk var şu an cezaevinde? Yeni infaz düzenlemesiyle birlikte hani bir kısmı işte çocuklu anneler ya da çocuklar çıktı deniliyor. Nedir son durum?
Şimdi çok iyi yapmışsınız bu dramları paylaşarak. Cezaevlerinde şu anda 800'den fazla bebek ve çocuk var 0-6 yaş arası. Kasım 2019 verilerine göre bu. Belki daha da arttı, bilemiyoruz. Bir de cezaevi dışında anne veya babası birlikte mahpus olduğu için cezaevi dışında babaanne, dede, teyze, hala yanında kalan çocuklar da var. Onlar da çok fazla bilinmiyor ama binlerce de böyle çocuk var. Onlar da ayrı bir annesizlik, babasızlık yaşıyorlar. Cezaevlerinde gerçekten çocuklar açısından çok büyük sıkıntılar yaşanıyor. Biz infaz yasası çerçevesinde bu çocukların durumunun değerlendirilmesi gerektiğini yıllardır söyledik. En az 2 ile yakındır milletvekiliyim. Milletvekilliğim süresince bu çocukların durumunu çok gündem ettim. Anne baba mahpuslukları çok gündem ettim. Daha öncesinde de bu dramları çünkü çok iyi biliyordum. Çocuklar cezaevlerini kaldıramıyor. Bebekler ve çocuklar için doğru yerler değil cezaevleri. Onların yaşayabileceği yerler değil. Son derece büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Fizyolojik açıdan gelişme geriliği birçok çocuk yaşıyor. Psikolojik açıdan büyük sıkıntılar, depresyonlar yaşıyorlar. Çocukluk çağı psikiyatrik rahatsızlıkları yaşıyorlar. Ve bunlar silme. Yani yaşamayanı yok bakın. Bu kadar ağır bir durum var karşımızda. Bu çocuklara göre yer değil cezaevleri. Anneleri orada yeterli oyuncak olmadığını söylüyor. Ben hem mahpus mektuplarından hem mahpus yakınlarından bu bilgileri alıyorum. Hem de cezaevlerinde bizzat o koğuşlarda anneleri ve çocukları gözlemliyorum. Birçok cezaevinde bu gözlemleri yaptım. Ve çocukların gerçekten çok sıkıntılı olduğunu gördük.
Yiyecekleri bir kere çocuklara uygun yemekler gelmiyor. Hijyen açısından hiç uygun değil. Anneler kim yerde o yemekleri yıkamak zorunda kalıyor. Yanlış duymuyorsunuz, yıkamak zorunda kalıyor. Çünkü toplu yaşanılan yerlerde temizliğe pek riayet edilmiyor. Yemeklerin içinden her türlü şey çıkabiliyor. Yine boyama kalemleri verilmeyebiliyor. Ve işte oyun alanları yok. Havalandırma diyelim ki sabah 8 akşam 5 arası açık tutuluyor en fazla ve daha sonrasında yok. Çocuklar daracık bir koğuş ortamında yaşamak zorunda kalıyorlar. O koğuş ortamı çocuklara uygun değil. Kazalar yaşayabiliyorlar. Çünkü o merdivenler, efendime söyleyeyim diğer hususlar kesinlikle çocuğa uygun değil. Düşüp kafasını kıran çok çocuk oluyor. Onu da duyuyoruz. Anneler hep bu tedirginliği yaşıyor. Çocuğu işte yürütmemeye çalışıyor böyle sıkıntılı yerlerde ve benzeri birçok husus yaşanıyor. Şimdi biz son yasada çocukların bundan etkili bir şekilde yararlanması gerektiğini söyledik ama ayrımcı bir yasa oldu. Evet, bir kısım mahpus bu yasadan faydalandı. Çoğunlukla adli mahpuslar faydalandı. Onların da her kesimi değil. Ama siyasi mahpuslara gelince kesinlikle bir fayda sunmadı bu yasa onlara. Hatta böyle çocuklu anneler de olsa, hastalar da olsa, yaşlılar da olsa siyasi mahpuslar için zerre bir kolaylık getirmedi. Bu çok sıkıntılı bir durum. Düşünün, yıllarca cezaevindesiniz ve bu sıkıntıların geçeceğini, bir yasayla geçebileceğini düşünüyorsunuz ve yasa geldiği anda diğer mahpuslar faydalanıyor ve siz faydalanamıyorsunuz. Bu büyük bir hayal kırıklığına neden oldu. Şimdi ben bu fotoğrafı Şakran cezaevindeki bir kadın koğuşundan paylaştım. Bu koğuştaki kadınlar hepsi yasa çerçevesinde çıkabileceklerini düşünüp bavullarını hazırlamışlar. Hani ya bize de mutlaka vurur, bu kadar vicdansızlık yapmazlar, bir ayrımcılık yapılmaz. Evet, herkes mahpus ama asıl büyük çileyi biz çekiyoruz. Herhalde bu infaz yasasında bize önemli bir kolaylık sağlarlar diye düşünmüşler ve gerçekten bavullarını hazırlamışlar ama hiçbir kendileri için tahliye imkanı çıkmadığını görünce de büyük bir hayal kırıklığı yaşamış. O çocuklardan birisinin yakını bana gönderdi bu fotoğrafı ve çocuğun hikayesini de anlattı. Gerçekten çok çarpıcı ve üzücüydü bu çocuğun hikayesi.
Nedir?
Efendim?
Nedir o hikaye, çocuğun hikayesi?
Evet, şimdi bu çocuk 8 aylıkken annesiyle beraber cezaevine girmiş. Bu çocuklardan birisi. Ve 3 yıldır, şu anda 3 yaşında ve 3 yıldır cezaevinde. Babası da aynı cezaevinde mahpus ve anne ile baba birbirleriyle bu 3 yıl boyunca bir açık görüş bile yapamamış. Anne baba çocuk bir araya gelememişler. Onun dışında çocuk 8 aylıkken cezaevine girmiş ve 2,5 yaşında ilk defa ailesinin yanına gidebilmiş, akrabalarının yanına çıkabilmiş cezaevinden, düşünün. Ve dışarıda ağaç görünce korkmuş, toprak görünce korkmuş, kum görünce korkmuş ve insanlarla ilişki kurmakta çok zorlanmış. Ve uzun bir müddet, bir ay boyunca gece gündüz anne anne diye ağlamış. Düşünün, yani bir çocuk ağaçtan korkar mı? Bir çocuk kuştan korkar mı? Bir çocuk ne bileyim havada uçan bir sinekten korkar mı? Ama çocuk hayatında bunları belki hiç görmediği için çok büyük bir korkuyla bunları tanımış ve mesela toprağa dokunamamış, korkmuş. Çünkü cezaevi ortamında çocuklar toprak diye bir şey görmüyor. Beton, demir ve insanlar, başka bir şey yok. Ve sürekli cezaevi ortamı dilinden konuşmuş. İşte sayıma ne zaman çıkacağız? İşte çikolata almak için memur amcaya yazdıracak mıyız? Gibi böyle hapishane jargonuyla konuşan bir çocuk var karşınızda. Annesi onu niye bıraktı diye günlerce ağlamış ve sonunda ailesine biraz alışmış ve annesine 2 ay sonra geri dönmek zorunda kalınca ise artık o özgürlüğün tadını tadan çocuk geri dönmek istememiş. Amcasının gömleğinin düğmelerini kırmış ve cezaevine ağlayarak, sızlayarak girmiş. Gerçekten çok dramatik görüntüler olmuş.
Evet.
Zorla anneye vermişler. İçeri girince de anneye sen niye beni bıraktın, ben seni çok özlemiştim, sana küsmüştüm diyerek uzun bir süre annesine küsmüş. Çocuk çok büyük travmalar yaşamış. Yani bu çocuklar işte böyle gördüğünüz gibi çok büyük travmalar yaşıyor ve diğer çocuklar da böyle. O cezaevinde aslında gördüğünüz koğuş 16 kadın, 17 çocuğun kaldığı bir koğuş iken biraz daha sayı azaltılmış. 12 kadın, 13 çocuk kalıyor haldeymiş ve her bir çocuğun kendine göre çok önemli sıkıntıları olduğunu beyan ettiler. Her bir çocuk psikolojik sorunlar yaşıyor, büyük sıkıntılar yaşıyor. Anneler her gün ağlıyorlar çünkü çocuklar o cezaevlerini kaldırabilecek durumda değil. Tamamen onların yapısına aykırı bir halde.
Bu sıkıntılar maalesef bitmez bir durumda.
Şimdi Sayın Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'le bu meseleyi hiç konuştunuz mu? Yani mecliste bu konu gündeme gelince yani aramadınız mı hiç?
Ben 2 yıldır defalarca, binlerce defa soru önergeleriyle anne baba mahpuslukları Adalet Bakanlığı'na soruyorum. Bir değil, iki değil, belki binlerce soru önergesiyle en fazla soru önergesi verdiğim Adalet Bakanlığı'na bu dramları soruyorum. Hamile kadınlar bu dönemde uzun bir süre cezaevlerinde yaşadılar ve cezaevlerinde doğum sancıları yaşayıp zor bela hastaneye ulaştırıldılar ve doğum yaptıktan sonra cezaevine geri getirildiler. Ve o çocuklar, o bebekler cezaevlerinde büyüdü. Biz bunları hatırlattığımız zaman maalesef bakanlık yetkililerine hatırlattığımız zaman kapı duvar olduğunu görüyoruz. Umurlarında olmadığını görüyoruz. Ve onların hep saraydan gelen emirlere baktıklarını görüyoruz. Bu dramları ben binlerce dramı çeşitli vesilelerle defalarca anlattım. Bakana da anlattım. Bizzat kendisini makamında da ziyaret ettim ve anne baba mahpusluklara mutlaka bir çözüm bulunması gerektiğini söyledim. Soru önergelerimizi de sorduk. Ceza Tevkif İşleri Genel Müdürlüğü yetkililerine defalarca söyledik. O gittiğimiz cezaevindeki çocuklar, düşünün, kekeme oluyorlar. Annesinden ayrılmış ve kekeme olan çocuklar vardı. Hayat boyu kalıcı kekeme oluyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Annenize o kadar alışmışsınız. 2,5 yaşına geldiğinizde başka bir canlı görmüyorsunuz size yakın olan.
Evet.
Yani babayı da görmüyorsunuz, teyzeyi de, dayıyı da, halayı da, dedeyi de, nineyi de ve annenizden ayrılıyorsunuz. Çocuk kekemelik yaşayabiliyor. Böyle çocuklar var. Psikolojik sorunlar yaşıyorlar ve çok hırçın olabiliyorlar. Bu çocukların biz ileride bu topluma bir tehlike olabileceğini söyledik. Çeşitli vesilelerle de söylüyorum. Yani bakın, yarın öbür gün bunlar bu toplumda serseri mayınlar olabilirler. Psikolojileri bozuk olan çocukları iyileştirmek için çok büyük gayretler sarf edebiliriz. Başarılı olamayabiliriz. Şu anda buna çözüm bulmalıyız diye defalarca söyledim ama yanaşmadılar. Bakın, infaz yasasında maalesef öylesine yasalar var ki işte hamile kadınlar, çocuklu annelere bazı kolaylıklar getiren yasalar var. Ama siyasi mahpus olunca bu kolaylıklar bir anda ortadan kalkıyor.
Evet.
Ve bu insanlar ceza üstüne ceza çekiyorlar.
Şimdi size de bana da yıllardır her gün belki yüzlerce mesaj geliyor.
Hala mesela dün açtım yine Twitter'da mesaj bölümünü. Ya bu çile ne zaman bitecek? Bizim sesimiz ne zaman duyulacak? İşte KHK'lar ne zaman iade edilecek? İşte kocam cezaevinde, ya hakkındaki iddialar şöyle, ya bu nasıl tutulur içeride, ne yapacağız biz diye yazan hala her gün yüzlerce insan var. Şimdi bu mesele çözülmüyor o zaman anladığımız kadarıyla. Sizin de daha önce yaptığımız bir programda dediniz ki bu iktidar gitmeden bu sorun çözülmez. Şimdi bu kadar mağduriyet, bu kadar siyasi tutuklu iktidarın gitmesini mi bekleyecek?
Evet.
Ya mesela şimdi Sayın Kılıçdaroğlu geçtiğimiz gün bir çağrı yaptı. Dünyanın bütün demokratları birleşin dedi. Güzel bir çağrı. Otoriter rejimlere karşı birlikte mücadele edelim diye bir adım attı. Şimdi bu çağrının gereği olarak siyaset kurumu en azından ya bu problemlerin çözümü için bir adım atmayı düşünüyor mu? Yani bireysel çabalar, siz çabalıyorsunuz. Birkaç tane daha milletvekili mecliste ya var ya da yok bu konuları irdeleyen. Ne olacak? Yani bir kişiyle iki kişiyle mi olacak? Ya da ben konuşuyorum. Birkaç tane daha gazeteci arkadaşımız var. Bunları dile getiriyor. Onun dışında yok. Kimsenin ağzını açtığı yok bu konulara. Ne olacak? Yani bu sorunun çözümü nasıl gerçekleşir? Ne olması lazım? Bütün demokratlar nasıl birleşecek? Dünyanın bütün demokratları nasıl birleşecek? Sayın Kılıçdaroğlu'nun çağrısı nasıl karşılık bulacak? Ya da işe yarar mı?
Şöyle, hani haklı çıktığım ortada, bu iktidarın herhangi bir insaf ve merhamet ve vicdan duygusu kalmamış durumda. Kalsaydı hani düşünün, siyasi mahpuslar arasında ayrım yaptın, siyasi adli arasında ayrım yaptın, anladık. Ama en azından biz onlara yasa görüşmeleri sırasında dedik ki riskli gruplar arasında ayrım yapmayın. Çocuklu anneler için, hastalar, yaşlılar için ayrım yapmayın. Yani en azından bunu yapın dedik. Hayır dediler. Terör diye bir mesele varsa akan sular durur ve kimseye bir ayrımcılık yapmayız dediler. Şimdi böylesine insafsız bir anlayışın bu problemleri çözemeyeceği ortada. Çözebilecek olanların da insaf, merhamet ve vicdan ortak paydasında buluşması lazım. Bu olmadığı için, herkesin siyasi kaygıları olduğu için adalet gerçekleşmiyor. Mesele bu. Hani herkes diyor ki ya işte ben bu konularda biraz adaletli, merhametli olursam acaba siyasi açıdan şu mu olur, bu mu olur, o mu olur diye düşünmeye başlayınca, yani vicdan ortak paydasından uzaklaşınca hiçbir şey gerçekleşmiyor ve iktidar istediği zulmü devam ediyor. Ben bu zulümlerin binlercesine şahidim. İnanılmaz zulümler yaşatıldı ve yaşatılıyor. İnsanlar belki boynunu bükmüş, sessiz sedasız bekliyor. O iniltiler belki yeteri kadar toplumda duyulmuyor ama Bunun karşılığı, bunun vebali son derece ağırdır. Yani bunun için tüm muhalefetin insani bir paydada buluşması lazım. Böyle artık ya işte ben acaba bu meseleyi gündem edersem şucularımı korumuş olurum, bucularımı korumuş olurum gibi kaygılardan azade insan eksenli, çocuk eksenli bir anlayışla yaklaşmaları lazım. Burada bu çocuklar yani mahpus olmamalı ama apaçık bir şekilde mahpus Çağlar Bey. Bakın bu çocuk 8 aylıkken hapishaneye girmiş ve ilk defa 2,5 yaşında cezaevinden çıkmış. 2 ay dışarıda kalmış, bir daha da annesine demiş ki ben bu cezaevinden çıkmam, seni bırakmam. Çünkü çocuk büyük bir travma yaşamış. Günlerce cezaevinde annesine küsmüş, yatmış, bakmamış yüzüne, sen beni terk ettin demiş. Düşünebiliyor musunuz? 2,5 yaşındaki bir çocuk için bu travmalar çok ağır şeylerdir. Başka kalıcı, başka çok sorunlara yol açar. Ben bir doktor olarak bunu çok iyi biliyorum ve o yüzden çok rahatsız oluyorum. Hep vicdani hatırlatmalar yapıyorum ama iktidarın umrunda değil bu. Ama muhalefetin en azından umrunda olması lazım ve gerçek anlamda peşine düşmesi lazım. CHP'ye de biz burada açık çağrı yapıyoruz. Bakın insani paydada değerlendirmesi lazım meseleyi. Çok esaslı bir şekilde işi sahiplenmesi gerekiyordu ve konuyu gündem etmesi gerekiyordu. Hani evet siyasetçiler, gazeteciler çok büyük bir sorun ama bu çocukların dramı çok fazla gündem edilmedi. Açık söyleyeyim bakın.
Evet.
Hani tamam gazeteci olduğu için cezaevine girenler şu bu hepimizin içini yakıyor. Büyük bir adaletsizlik ama yüzlerce bebek çocuk cezaevinde, binlercesi de anne veya baba mahpusluktan dolayı cezaevi dışında çile çekiyor, işkence çekiyor. Biliyorum bakın işkence başka bir kelime değil, işkence çekiyorlar. Bu çocukların hayatının her bir dakikası işkenceyle geçiyor, ruhsal travmalarla geçiyor. Buna muhalefet hala daha böyle işte bir takım siyasi kaygılarla yaklaşırsa, ayrımcı anlayışlarla yaklaşırsa olmaz. Şu anda Türkiye cezaevlerinde çok büyük dramlar yaşanıyor. Bu son yasada bunun merhemi olmadı. Yine bu dramlar devam ediyor. Bakın bu koğuşta bana en son gelen şikayet bu çocukların, yani düşünün bu kadar kalabalık bir ortam. 12 tane kadın, 13 tane çocuk, orası neye döner? Ben o koğuşların büyüklüğünü de gördüm Çağlar Bey. Ufacık yerler. Hani insan birbirinin içinde, düşünebiliyor musunuz? Hani bir de salgın hastalık var. Kesinlikle sosyal mesafe yok. Bir de açık cezaevleri hesapsız kitapsız yasayla boşaltıldığı için kapalı cezaevlerinin ihtiyacını oluşturan yemekler açık cezaevinde yapıldığından dolayı şu anda kapalı birçok cezaevinde doğru dürüst yemek yok. Ve şu anda bu anneler ve çocuklar bir de hani düşünün kalabalıklık bir, ikincisi salgın ortamı iki, üçüncüsü bir de sağlıklı beslenememe sorunuyla karşı karşıyalar. Öğünler 3'ten 2'ye düşebilmiş durumda.
Ve son derece niteliksiz, kalitesiz bir şekilde geliyor. Şu anda bu insanlar bir de bunu yaşıyorlar. Hani son derece kalitesiz bir besin ortamı var maalesef bir de.
Yine sorayım ben. Hani biz bunları konuşunca işte iktidara yakın isimler bize diyor ki ya ne yapalım, FETÖ'cüleri, PKK'lıları dışarı mı salalım? Bizden bu konuda bir gevşeme beklemeyin. Biz bunu yapamayız diyorlar. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bunu <laughs> mecliste söyleyen ve bu sözüyle de meşhur olan Avukat Özlem Zengin Grup Başkan Vekiliydi ve diğerleri de hep bunu söylüyor. Ama bir başörtülü anne kimliğiyle bunu söylemesi çok vicdanları sızlattı Çağlar Bey. Neden? Çünkü bakın bugün çekilen zulümlerin aynısını dün Özlem Hanım ve diğer başörtülü anneler çekiyordu. Çok büyük zulümler, ayrımcılıklar çekiyordu. Sırf başörtüsünden dolayı 3. sınıf vatandaş muamelesi görüyordu. Okula gidemiyordu, herhangi bir işte çalışamıyordu. Meclise girecek olsa onu kovalıyorlar. Hepimiz bunları çok iyi biliyoruz. Ve de bir anne bu bebeklerin, çocukların hissettiğini anlamaması, yaşamaması mümkün değil. Ama o ve diğer vekillerin görüyoruz ki umurunda değil. Hani umurunda değil. Bu insanlar neler yaşıyor? Yani terörist dediği insanlar işte malum kimisi barış dediği için içeri girmiş. Bizim partimizden cezaevine giren birçok kadın, erkeğin durumu bu biliyorsunuz. İşte Kürt meselesinde barış istiyorum. Bunu demek sizin terörist olmanızla sonuçlanıyor. Bakın bu kadar net. Veyahut da HDP içindeki herhangi bir siyasi faaliyete, partisel çalışmaya katılmanız sizin terörist diye nitelenmenize neden oluyor. Binlerce parti mensubumuz, milletvekilimiz var ve orada da yine böyle mesela bizim Kocaeli Teşkilatı'ndan Emine Mehmet Karaaslan çiftimiz var. 3 tane çocukları var. Anne baba mahpuslar, çocuklar 6 aydır iddianame hazırlansın diye bekliyorlar. Bomboş iddialar. Efendim şurada şu fotoğrafı göstermişler sorguda. Niye halay çekmişsin? Düşünün. Halay çekmek bir teröristçe faaliyet olmuş. Yani onların terörist dediği şeyler bunlar. Buralardan yola çıkıyor. Bir basın açıklamasına katılmak şu bu. Ama bir de bakıyorsunuz ki işte efendim KHK ile ihraç edilen insanların sıkıntıları. Bir bankaya para yatırmış. Bir bankada hesabı var. Bir kapatılan okula çocuklarını zamanında göndermiş ki o okula çocuklarını tüm AK Partili vekiller de göndermişti zamanında. Hepsini çok iyi biliyoruz. Efendime söyleyeyim Zaman Gazetesi'ne abone olmuş. Falanca bir şirketten alışveriş yapmış.
Bir sendikaya üye olmuş, hop bu insanlar terörist oldu. Ben biliyorum ki bu insanların çoğu silah kullanmayı bile bilmiyor. Hayatında eline silah bile almamış. Bu anneler ne bilirler silahtan, tanktan, toptan. Bu insanlar sırf işte bunları yaptığı için terörist oluvermiş. Yani bu hangi hakkaniyete sığar? Hangi vicdana sığar? Sorarım size. Terörist bir kere teröristliği tarif eden terörle mücadele kanunu son derece adaletsiz ve siyasi bir yasa olduğu için ve bu düzeltilmediği için ve düzeltilmek istenmediği için insanlar çok ucuz bir şekilde terörist ilan ediliyor. Siz de hemen terörist olabilirsiniz Çağlar Bey. Ben de hemen olabilirim. Çok basit bir cümle sarf ederim. Bakıyorsunuz işte bir gazetecilik yapmış insanlar. Pat 6 tane gazeteciye 18 yıl hapis isteniyor. Vay teröristler deniliyor. Öbürüsü bir başka yayın yapmış. Vay teröristler deniliyor. Örgütün propagandası yaptın deniliyor. Barış istiyor. Sen diyor propaganda yaptın. Öbürsü işte gitmiş bir bankaya para yatırmış. Hesabı varmış. 100 lira yatırdığı için, bakın 100 lira bankasaya kardeşinin borcunu ödediği için işinden atılan, örgüte yardımdan 2 yıl 1 ay ceza alan ve tüm hayatı alt üst olan insanlar tanıyorum Çağlar Bey. Düşünebiliyor musunuz? Hani sırf bundan ben bu örnekleri mecliste anlattığım zaman AK Partili vekiller gelip yanıma, isim vermeyeyim şimdi, bir vekil yanıma gelip ya inanamıyorum gerçekten işte 100 lira yatırdığı için mi KHK ile ihraç edilmiş, cezaevi yolu görünmüş ona, bana belge sunabilir misin? Yalan atıyor olmayasın deyince ve önüne de belgeleri sunduğumuzda diyecek tek kelimesi kalmadı. Peki o halde bu zulme sen niye isyan etmiyorsun ey AK Partili vekil diye sorduğumda sessizliğe gömüldü. Çünkü onlar için çıkarlar, menfaatler çok daha üstün. Apaçık görüyorlar gerçeğin ne olduğunu. Apaçık biliyorlar terörist dediklerinin terörist olmadığını. O Özlem Zengin herkesin içini sızlattı. Hem bir başörtülü olarak başörtüsü zulmü çekmiş, mazlum olmuş birisi olarak zalimce bir söz söyledi. Yüz binlerce terörle alakası olmayan ama terörist gibi cezaevine konulan insanları terörist diye ilan etti. Bunları mı dışarı çıkaracağız dedi. Onların arasında daha işte 3 gün önce vefat eden Mustafa Koçak da vardı. Sırf adil yargılanma istiyordu. Çocukcağızı aylarca takip ettim. Sırf beni adil yargılayın, bu suçu ben işlemedim diyordu ama ona devlet katı, iktidar katı diyordu ki sen teröristsin diyordu. Veyahut da işte Ahmet Altanlar, Mümtazer Türkeneler, Osman Kavalalar hepsi iktidar nezdinde terörist. Yani PKK'cı, DHKPC, FETÖ'cü dedikleri insanlar bunlar işte. Başka bir şey değil. Onlar kendi düşüncelerine muhalif olan insanları hemen bir örgüte dahil edip ve sonrasında da şunu söylüyorlar. Efendim Terör gibi bir suçu mu affedeceğiz? Siz bizden teröristleri affı mı bekliyorsunuz? Hayır, kat'a, kesinlikle terör gibi korkunç bir suçu affedemeyiz diyerek de sanki affetmedikleri suç çok büyük böyle silahlı teröristleri barındırıyormuş gibi bir edayla bunu söylüyorlar. Bunlar gerçekten utanç verici. Hiç vicdanları sızlamıyor mu diye onlara sormak isterim. Bir başörtülü kadın olarak, bir anne olarak vicdanları sızlamıyor mu?
Evet.
Sormak istiyorum gerçekten ama maalesef vicdanı sızlayan zaten orada durmadı. Sayın Mustafa Yeneroğlu'yla da biz bunları çok konuşurduk. Ben eleştirirdim AK Parti'yi ve vicdanının sızladığını hissederdim. O zaten sosyal medyada da bir takım uygulamaları kabul etmediğini söylerdi.
Paylaşıyorum.
Kendisiyle de konuşurdum ve gerçekten vicdanlı bir insandır. Vicdanının sesini dinledi ve dedi ki ben duramayacağım burada. Zaten ona da sen bizim yanımızda durma, bu eleştirileri yapıyorsan dendi. Ama geri kalanları nasıl bu yanlışlıklarla beraber orada durabiliyorlar? Ben onlara sormak istiyorum. Hiç mi istifa diye bir seçenek tanımıyorsunuz ya? İnsafınız kurusun yani. Bu dünya geçicidir. 3 gün 5 gün yaşayacağız, ölüp gideceğiz diyorum ben onlara. Yani siz çocuklarınıza utanç dolu bir tarih mi bırakacaksınız diyorum o vekillere. Bakın infaz yasası görüşmelerimde 4 farklı konuşma yaptım Çağlar Bey. Elimden gelen her türlü metotla, her türlü yolla o AK Partili vekillere bir şeyler hatırlatmaya çalıştım. İnsani olarak, siyasi olarak, dini olarak, yani her bir yerden girmeye çalıştım. Ne olur bu anne baba mahpus çocukların durumunu göz ardı etmeyin. Bakın çok zor durumdalar. Büyük dramlar yaşanıyor, büyük trajediler yaşanıyor. Ne olur bakın bu çocukları da dahil edin bu yasaya. Umursamadılar. Düşman çocuğu gibi gördüler. Evet gerçekten bakın net konuşuyorum bunu ve lafımın da arkasındayım. Çünkü biz onlara hayatını kaybeden anneleri gösterdik. Biz onlara depresyon yaşayan çocukları gösterdik ve birebir örneklerle anlattım. Belki onlarca örnekle anlattım ama vicdanlarında tek bir sızı yoktu.
Evet.
Bu son derece üzücü bir hadiseydi.
Evet, anladığımız kadarıyla şu an çözümü de yok bu mesele. Yani böyle bununla yaşamaya devam edeceğiz gördüğüm kadarıyla. Yani keyfi bir takım suçlamalar, her mahkemeye göre değişen kriterler, yargılama kriterleri, hukuk güvenliğinin tamamen ortadan kalkması. Bunlarla yaşayacağız işte. Yani başka bir seçenek de yok ama sizler mücadele ediyorsunuz. Bizler de sesinizi duyurmaya çalışıyoruz gazeteci olarak.
Biz en azından Çağlar Bey,
Yani biz de duyduğumuz örnekleri anlatıyoruz.
Şunu söylemek isterim. Şu anda Anayasa Mahkemesi'ne benim en son hatırlatmalarım. Bakın meclisten bu ayrımcı yasa geçti. Mecliste evet bir Cumhur İttifakı var ve el kaldırma makinesi gibi tüm yasaları geçiriyorlar. Ama bir de Anayasa Mahkemesi var. Son durağımız, son ümit yerimiz. Anayasa Mahkemesi anayasayı uygularsa bu ayrımcı yasayı iptal eder. Biz o yüzden Anayasa Mahkemesi'ne son çağrımızı yapıyoruz. Evet, yasama yürütmenin emriyle bu hale getirilmiş durumda. Cumhur İttifakı acımasız kararlara imza atıyor ama Anayasa Mahkemesi buna dur diyebilir. Adil, eşit, vicdan dolu bir yasa oluşturulabilir. Son durağımız burası.
Evet. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.
Yayını noktalıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.